Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 19 Nisan Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da aile hekimliği hizmetlerinde büyük eksiklikler yaşanıyor. Sebep aile hekimi açığı. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach aile hekimliği alanında önümüzdeki yıllarda ciddi açıklar olacağı konusunda uyardı. Bu durumun birçok bölgede aile doktoru bulmayı zorlaştıracağı ve sağlık sistemini olumsuz etkileyeceği dile getirildi. Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, pazar akşamı ARD'nin Bericht aus Berlin programında yaptığı açıklamada aile hekimliği eksikliğinin kaçınılmaz olduğunu belirtti ve halkın buna hazırlıklı olması gerektiğini vurguladı. Almanya'nın son 10 yılda 50 bin eksik doktor yetiştirdiğini söyleyen Sağlık Bakanı, yakın gelecekte ülke çapında aile hekimi sıkıntısı yaşanacağını ifade etti. Sağlık alanında yapılan araştırmalara göre Almanya'da 2035 yılına kadar yaklaşık 11 bin aile hekimi açığı oluşacak ve birçok ilçe yeterli hizmet alamayacak. Bu eksiklik kronik hastalıkları olan bireylerden koruyucu sağlık hizmetlerine erişmek isteyenlere kadar geniş bir kesimi etkileyecek. Bazı ilçelerde 2035 yılına kadar aile hekimi sayısının %50 azalacağı öngörülüyor. Aile hekimliği hizmetinin şimdiden birçok yerde yeterli olmaması nedeniyle yeni bir aile doktoru bulmayı veya acil tıbbi yardım almayı zora sokuyor. Buna doktora gitmek için daha uzun yolculuklar yapmak gerektiğini de eklemek gerekiyor. Açığın sağlık sistemini temelden etkileyen bir sorun olarak ortaya çıktığı ve önümüzdeki yıllarda daha da belirgin hale geleceği yorumları yapılıyor. Değerli dinleyiciler, mümkünse merdiven boşluğunda hiçbir şey olmamalı. Bu dün gece çıkan yangında da görüldü. Kassel'in Rothenditmold bölgesindeki bir apartmanda çocuk bisikleti römorku alev aldı. Polis tarafından yapılan açıklamaya göre yangın merdiven boşluğuna sıçradı. Yangının kaçış yollarını kesmesi nedeniyle bazı insanların pencerelerden yardım istediği ve itfaiye dışarı çıkamayacaklarını işaret ettikleri belirtildi. Neyse ki itfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına almayı başardı.
İki insan duman zehirlenmesi tanısıyla hastaneye kaldırıldı. Yangının çıkış nedenini araştırma çalışmalarını başlatan polis kundakçılık şüphesiyle bir kişiyi arıyor. Soruşturmanın mevcut durumuna göre her şey merdiven boşluğundaki bisiklet römorkunun kasten ateşe verildiğini gösteriyor. Yangının çıkmasından kısa bir süre önce Rothenditmold semtindeki Siemensstraße üzerindeki bir evde yangınla bağlantısı olabilecek kimliği belirsiz bir adam görüldü. Adamın 1,70 metre boyunda, normal yapıda, bronz tenli, siyah güneş gözlüklü, uzun siyah saçları topuz yapılmış, siyah kıyafetli birisi olduğu açıklandı. Almanya'da ülke çapında 15 Nisan'da başlayan hız kontrolleri bugün sona erecek. Hangi noktalarda hız kontrolü yapılacağı ile ilgili olarak sadece Bavyera eyaleti önceden bilgi verdi. Hessen de dahil olmak üzere diğer eyaletlerde herhangi bir bilgilendirme yapılmadı. Polis ve kamu düzeninden sorumlu zabıta birlikleri hız haftası olarak isimlendirilen hız kontrol haftasında kazaların yoğun olduğu ve sürücülerin hızlı gittikleri noktalarla okul ve huzurevleriyle hastanelerin bulunduğu alanlarda hız kontrolü yapıyor. Cuma günü ise yani bugün kontroller daha da sıkılaştırılacak. Erken saatlerde başlayan kontroller gece saatlerine kadar devam edecek. Hız haftası adı verilen hız kontrol haftasına Baden-Württemberg, Hessen, Hamburg, Rheinland-Pfalz ve Saksonya-Anhalt eyaletleri tamamıyla katılırken bu sene Thüringen, Bavyera ve Brandenburg yalnızca 19 Nisan Cuma günü katılma kararı aldı. Berlin, Bremen, Aşağı Saksonya, Saarland ve Saksonya eyaletleri ise katılmadı. Hessen eyaleti tarafından yapılan açıklamaya göre radar kontrolleri yollarda çok hızlı ve uygunsuz araç kullanmanın tehlikesine dikkat çekmek için yapılıyor. Çalışma Bakanlığı'nın Perşembe günü BSW üyesi Alexander Ulrich'in sorusuna verdiği yanıta göre geçtiğimiz yıl Almanya'da yaklaşık 8 milyon 400 bin emekçi 14 euronun altında saat ücretine çalıştırıldı. Alman İstatistik Dairesi'nin geçen yılın Nisan ayına ait son rakamlarına göre ise neredeyse 8 milyon 380 bin emekçi 14 euronun altında brüt saat ücreti alıyor. Buna asgari ücret almaya hak kazanmayan çıraklar, stajyerler ve reşit olmayanlar dahil değil. İstatistik Dairesi tam zamanlı çalışanların ortalama brüt saat ücretini 25 euro 94 sent, düşük ücret sektöründeki saat ücretlerini ise 13 euro 4 sent olarak açıkladı.
BSW grubu milletvekili Ulrich, mevcut yaşam maliyetlerini göz önünde bulundurarak şu anda 12 euro 41 sent olan asgari saat ücretinin 14 euroya çıkarılması çağrısını tekrarladı. Ulrich, tatil yapmaya veya restorana gitmeye izin verilmiyor ve bugünün berbat ücretleri aynı zamanda yarının yoksulluk emekli maaşı anlamına da geliyor. Tam zamanlı çalışan herkes onurlu bir şekilde yaşayabilmeli, dedi. Alman Öğrenci Birliği Studierendenwerk Başkanı Schücking birçok öğrencinin uygun fiyatlı ev bulmakta zorlanmasını eleştirdi. Schücking, EPD'ye verdiği demeçte kira yoluyla bir tür sosyal ayıklama gerçekleştiğini ve akademik eğitimin ebeveyn evine bağımlı hale gelme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyledi. Schücking, varlıklı ailelerin çocukları pahalı metropollerdeki en iyi üniversitelerde okurken, düşük gelirli ailelerin çocukları kırsal bölgelerdeki üniversitelere gitmek zorunda kalıyor. Bu sosyal ve eğitimsel iflasın ilanıdır, dedi. Çoğu şehirde kiralar daha yüksek olmasına rağmen BAföG'ün konut parası olarak ayda sadece 360 euro vermesini eleştiren Schücking, ortak bir dairede bir odanın fiyatının ortalama 479 euro, hatta Münih'te 760 euro olduğunu açıkladı. Gütersloh'taki Üniversite Geliştirme Merkezi tarafından dün yayınlanan bir araştırmaya göre Almanya'daki öğrencilerin yaklaşık yarısı abitur diplomasını aldıkları ikamet yerine yakın bir üniversiteye kayıtlı. 57 Öğrenci Birliği ülke çapında yaklaşık 196 bin yurt yeri imkanı sunuyor. Birlik Başkanı bu yurtlar aylık ortalama 280 euroluk kira bedeliyle ebeveyn evi dışında en uygun fiyatlı yaşam biçimi sunuyor dedi. Ancak yurt kontenjan sayısı öğrenci sayısına yetmiyor. Devlet tarafından finanse edilen üniversite kontenjanlarının sayısı 2007'den bu yana %50 artarken devlet tarafından finanse edilen yurtların sayısı yalnızca %7 arttı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.